Selamünaleyküm dostlar. Şimdi bu videoyu e, paylaşıyorum. Aşağı yukarı e, yetmiş tane baska var. Yavru yavru kızması ekileşmiş. Her renk mevcut. Mirosu, tanelisi, miskisi, portakalı, kırmızısı, ihtiyacı olan e, beni arasın. Hepsi satılıktır. Toplu olur. Tek tek olur. Böyle. Bugün e, bir altmış elli taneydi. Bir on tane daha seçtim, ayırdım, attım. Bir on tane de bugün seçtim, attım. Aşağı yukarı yetmiş tane baskı çıkıyor. yetmiş, yetmişi belki de geçer. İhtiyacı olan arkadaşlar toplu veyahut da tek tek fark etmez. Satılıktır. Bilginize. Hepsi aşılıdır. Sağlıkları çok iyi. Gördüğünüz gibi her model var.